Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, hepinize selamlar. <laughs> Şu an çok enerjiyim. Bugün ne oluyor diye sorarsanız hocam bugün e, yerel sohbette kendine güvenen, işte gel bot gel falan diyenlerin hepsini e, V S çağıracağız. Alacağız hocam inşallah. E, Bugatti falan da geldi bugün. Saat kaç şu an? Saat üç arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. E, o da benden olacak. Arkadaşlar V S gel o da benden falan diyenlere gelmeyeceğim. Bot falan diyenlere gideceğim. Bak şöyle diyenlere gitmeyeceğim. O da senden denk yok kardeşim, gel buraya. Al işte. Şöyle bir. Kardeşim M dört kaymasız değil mi? Denk yok yazmışsın. Şöyle bir M dört kayması seninle bir atacağız ya. Tamam gel hadi. Arkadaşlar e, Allah eğitim sahasına girdim. Neyse e, arkadaşlar dediğim gibi normal V S çağıranlar değil de denk yok işte bot e, falan diyenlere gideceğim çünkü on, onurlarını kırmak istiyorum. Kimse öyle bir daha yazmasınlar. Onur kırıcı Miraç. Aynen kardeşim. Şöyle bir hızlı lobiye dön. Ee, hızlıca bir V S'de görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir e, V S'miz başladı. Ee, tamam tümü açık. Benim M dört full değil ama ya. M dört daha yeni açtım. Gel kardeşim gel. Hocam adam denk yok yazmıştı. Dengi miyiz değil miyiz göreceğiz. Tamamdır. H D R'yi alacağım ya bu adama biraz e, hem mobil ya. Biraz üzüldüm. H D R'yi aldım aga. Tamamdır. Arkadaşlar daha çok e, yerel sohbetle V S videolarını istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın.
Killing spree for the blue team!
Tamamdır. Güzel oldu. Ee, kaskımız bir, yeleğimiz yok. Neyse hocam kaskımız birdi zaten. Şöyle bir hızlıca bir gidelim. Ne oluyor lan?
Reloading!
Oo, adam iyi vurdu. Adam iyi vurdu usta ya. Adam iyi, harbi iyi vurdu.
Cover me!
Videodan sonra izin alacağız hocam, paylaşabilir miyiz acaba diye. Tamamdır.
Cover me! Reloading!
Çok iyi.
Cover me! Reloading!
Tamamdır. Arkadaşlar e, daha fazla alınabilse inanın alacağım. Ne oldu hacı? Şöyle bir ekran fotoğrafı alacağım. Tamamdır. Oo, iyi vurdu, bir ayar yaptı. Güzel. Harbi bir ayar yaptı, vurdu. Oo, iki ise babacım gel.
Reloading!
Hocam çok kötü oynadık ya. Vallahi. Var da üç seviye yelek oradan alsaydım geri atacaktım ya zaten.
Reloading!
Şöyle.
Hocam şöyle bir Mevlana olduk iki dakika. Tövbe estağfurullah. Şöyle Mevlana gibi döndük diyelim hocam, daha doğru olur. Hayır. Vallahi kaçacağım kardeşim, kusura bakma. Canım yok çünkü. Oha ne? Nasıl yani? Hocam ciddi mi bu?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Adam hile açmış. <laughs> Ellerine sağlık kardeşim.
Reloading!
Hocam adam gene bak duvar arkasından vurursa harbi olmaz. Tamam.
Reloading!
Hocam harbi ee, denk yok demişti de.
Reloading!
Pardon. Bir an dedim sal diyor. O iki S. Harbi sağlam vurduk.
Reloading!
Güzel. Nice. Ee, arkadaşlar denk yok dedi de. Denk yokmuş harbi. Onun denginde yokmuş. Kardeşim ellerine sağlık. E S attı bu arada. Oo ben kaçar. Harbi ben kaçıyorum kardeşim. Baba baba. <laughs> Kardeşim vallahi kusura bakma. Hayır.
Cover me!
Hocam arkasındayım. Beni nasıl vurabiliyor ya şüpheli vuruşlar? Harbi bak akıcıyı alıp doksan F P S oynarım şimdi. O zaman görürsün P U B G.
Down! Reloading! Cover me!
At şu artık şu. Nasıl yer kalmadı ya?
Reloading!
Of son anda. Oo harbi güzel vurdu bu arada.
Reloading! Cover me!
Oo, tek bak tek mermiyle güzel aldık bu arada. Keşke E S'ye gitseydi. Gitmedi ama olsun.
Cover me!
Tamamdır.
Reloading! Cover me! Reloading! Blue team.
Yumruk atacağım sandı herhalde de atmadım. Saygısızlık olur aga. Oy. Harbi iyi vurduk.
Cover me! Killing spree for the blue team!
Oy. Hocam sağlam vuruyoruz ha. Harbi.
Cover me!
Oy. <laughs> Hocam. Yani içinden geçiyoruz ha.
Blue team lead. thirty seconds left.
Hocam yeni aklıma geldi. Buradan da Zehra'ya selamlar. Selam göndermemi istemişti. Selam olsun buradan ona. Şöyle e, hocam. Ha, güzel güzel, hiç sıkıntı yok. Şöyle
Reloading!
yirmi beşe o yirmi fark ama. Kardeşim. <laughs> yirmi fark. Yok yirmi değil, yirmi yapalım. Aa, bitti, süre bitti. Ee, ellerine sağlık diyoruz. <laughs> Hocam vallahi hiç kusura bakmasın ya. Harbi sıkıntı oldu ya. Sesim geliyor mu kardeşim? Dur sesini aç. Bir dakika. Alo. Ha kardeşim, şimdi ben videodaydım, YouTube videosunda. Ee, videoyu seni koyabilir miyim yoksa sileyim mi videoyu? Yani videoda çıkmak ister misin? Sileyim mi yani direkt? Adam gitti ya. Neyse arkadaşlar. Ee, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. E, yani kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.